Diyorum. PlayStation beşte. Bakalım nasıl bir şey. Ee, Dinleyelim bakalım. Ses geliyor mu? Gelmiyor mu? Benim sesim geliyor mu? Az sesi.
Stay sharp. I want everybody ready to go at any second.
Tamam. Tamam, evet, ses de okey. Yayın başladı. İyi akşamlar. Gerekirse bir kişi için oynuyorum. İnceleyelim bakalım. Nasıl inceleyeceğiz? Ha, ne yapıyoruz? Ne yaptı bu ya? İncelesene oğlum. İlk kez oynuyorum. Bu oyunu çok merak ediyordum. Arkadaşlar. Ulan ben kurtarana kadar kadın öldü be. Ama mesela bu yetişkin şey içeriyor mesela. Bunları etiketlemiyor mu ya? Aa, böyle oynatıyor bak. Nasıl oynatıyor? Aa, oha bak. PlayStation beş. Altyazı gözüküyor mu? Gözüküyor. İyi güzel ya işte siz de izleyin ya hadi ya. Dur bakayım tweet atayım. Tweet atmam lazım benim. Tablet nerede? Bak bakın bakın şimdi tweet atacağım. Gene bir kişi kimse izlemeyecek. Aa, şarjı yok. Ne oluyor lan? Şarjı yok, tweet bile atamıyorum. <laughs> Neyse bunlar sonra izlenir, bir şey olmaz. Ne yapacaktım ben ya? Neler olduğunu öğren. Öğrenelim bakalım. Bir yarım saat oynayacağım sonra kapatacağım. Bu ne? Diz çök. Evet arkadaşlar. Rakı balığa. Balık. Kurtarayım mı bırakayım mı? Kurtaracağım tabii la. Akşama cızbız. Ne yapıyorum? Buraya şeyi hazırlamam lazım. Mesela bu herkes izleyebiliyor mu? Alalım.
Get the paramedics ready. I got a man down.
Phillips Emma. dokuz Şubat iki bin yirmi sekiz. İkamet yirmi beş Sokak Detroit. altı yaşında oluyor o zaman. iki bin otuz dörtte mi geçiyordu? Geri koyalım. Şu an tek başıma oynuyorum. Kimse izlemiyor.
What the fuck are you doing?
Ben konuşacağım bir saniye. Dışarı çıkalım. Nasıl çıkacağım ya? Ee? Dondu mu lan oyun? Ha. Oo.
Stay back! Don't come any closer or I'll jump!
As Asla bakalım sesim nasıl geliyor? Asla bakalım sesim nasıl geliyor?
Hi, Daniel. My name is Connor.
How do you know my name?
I know a lot of things about you.
Tamam, iyi geliyor.
I've come to get you out of this.
Tamam. Aykırı dediği bu adam galiba. Aykırının güvenini kazan. Tamam. Şimdi ben Daniel'i rahatlatalım.
I'm not going to hurt you. I just want to talk and find a solution.
Talk! I don't want to talk! It's too late for that now.
Bu da robot.
It's too late.
Gerçekçi.
There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life.
It's not up to you. I'm holding all the cards. If I die, she dies.
Hayır, öldürme.
You hear me?
Bakın. Emma sen.
I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
She lied to me. I thought she loved me, but I was wrong. She's just like all the other humans.
Aa, polisleri de öldürmüş bu ya. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Meyveyle anlayışlı konuşalım.
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault. I never wanted this. I loved them, you know?
Aa.
But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around.
Bu adama yardım eden yok mu ya?
I can't stand that noise anymore! Tell that helicopter to get out of here!
Gidin. Gidin.
There. I did what you wanted.
Hadi kardeşim bir kişi izliyor ya.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go and I promise you everything will be fine.
Demin adama dedik kaçışın yok.
I want everyone to leave!
Yani
And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
taviz ver dedim. Hı. Bırak lan kızı.
I don't want to die.
You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you. You have my word.
I've spent my life taking orders.
Bence kurtaracak. Polisler vuracak. Ya da kendine sıkacak, kızı bırakacak.
Now it's my turn to decide.
Aynen. Bitti mi lan oyun? Koş koş koş. Koş yetiş lan. Adam işte be, adam adam. Robot zaten bu ya. Düşsen olacak. Benim sesim de gider bir daha. İşte bu. E ne oldu şimdi? Go go go. Grafikleri iyi ama. Fena. Bu zaten şu an kimse izlemesi önemli değil. Belki sonra bir kişi daha izler. Kayıtta kalır. Ona göre edebice küfürsüz konuşmak lazım. Tamam. Ee, bir daha mı oynayabiliyorum anlamadım. Tamam ee. Devam et. Aa beş Kasım lan. Aa. Bugün de beş Kasım. İstesem ayarlayamam ya. Lan yoksa güne göre mi yapıyor bu? Yok artık. LeBron James. Tesadüfe bakın ya. Kader. İlk YouTube videosu ilk tesadüf.
This is the top of the range household assistant. It cooks ten thousand different dishes.
Oha iki yüz lira çok.
Two languages and And handles the kids' homework in elementary school up to university.
Yani bundan lazım ya. Burası Tesla galiba. Evet.
Hi.
Tesla.
Can I help you, please?
Honey, it looks amazing. This is exactly
Basic
Ben yani bir tane seçeceksem şimdi ayıp olmasın neyi alacağım belli yani.
At seven thousand nine hundred ninety-nine dollars with a forty-eight months interest-free credit.
Güzel olanı tabii.
And it comes with a two-year warranty for parts and labor. Around the house. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, an excellent choice.
Tesla.
If you'll just follow me, we'll process the order. The N P F but it has many other functions.
Ben baktım kardeşim etrafa. Nereden bakacağım?
Come along and I'll show you.
Yansımalar fena değil, kaplamalar. Grafik ayarı var mı? Ona bakalım. Görüntü. H D R açık. Başka bir şey yok galiba. Tamam. Koruyalım. Bana bakıyorlar lan, ben robotum.
It was a bit difficult getting it back in working order. It was really messed up. What'd you say happened to it again?
A car hit it. Stupid accident.
Ah, I see.
Aa, beni satacaklar.
Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it. Meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind.
It'll be fine.
Okay.
Likelayalım, abone olalım.
Did you give it a name?
My daughter did.
Likelayalım lütfen.
A X four hundred, register your name.
Likelayalım.
Kara.
Kara.
My name is Kara.
Ya. Oğlum ya simülasyon ha. Köpek Kara'ya. Bir tane tanıdığın ismi. beş Kasım falan. Ne oluyor ya? Bir de seçim var desen iyice yani gerçekçi olsun. Bir kişi izliyor, on dakika önce başladı. Bu oyun eski bir oyun. Ama hiç oynamadım. Anam mı çekiyor lan o? Grafik fena. Akıyor. Bu PlayStation beş upgrade aldı mı acaba? Araştırmak lazım. Aa, iki like. Diğer like kimin ya? Bir kişi izleyip iki like. <laughs> Bir kişi izliyor ama iki like geliyor. Kendi kendine mi likeladık acaba? Otomatik like. <laughs> Otomatik likelandım galiba. Bot hesaplar like'lıyor. Bir bakıyorum bir milyon dolar bağış.
Neyse olsun. Like, hadi likelayalım. Like vurulu mu? Right there by that catch. Amerikan başkanı dair herkesi devreye sokun diyeceğim ama bugün değişiyor. Ulan beş Kasım olması çok güldüm ya. Çok merak ettim, acaba hep beş Kasım mı? Bence internetten bağlı olmadığı için evet oyunda da beş Kasım yani. Dün oynasam da beş Kasım. Ya bu da bir berbere gitmiş.
Would you like to go home now?
Yes, Rose. Yes, I think that's enough.
İzliyor. Bilmiyorum.
Here, let me help.
Bakalım şimdi açık dünya oyunu mu? Mesela ben buradan geçebiliyor muyum? Ne kadar izin veriyor oyun? Evet. Sana ne lan? Bu oyun çok güzel bir oyun. Bakalım doğru mu? Heavy Rain gibi. Heavy Rain'den daha iyi bence. Bakalım. Okuyalım. Bakalım nasıl gözüküyor. Etiketler gözükmüyor burada. Canlı yayını. Lan acaba açıklamaya mı yazacaktık etiketleri? O gizli etiket. Neyse. İlk yayın deneyimi. İki beğeni, iki like. Tweet de atamadık. Tweet atsa birkaç kişi gelirdi. Neyse video yayınlandı diye atarım. Peki yanımdaki şahsiyet. Oyunu nasıl buldunuz? Aynen.
Yani tam anlayamadım. Her robotun ayrı bir görevi mi var?
Bilmiyorum, çözeceğiz. Sanal gerçeklik M O P kilisi bir milyon. Hayalimdeki oyun işte. Bak Android'leri tasarlıyor diyor. Sonraki sayfaya geçelim. Şöyle mi? Bir daha okuyacağım burayı. Bir dakika. Evet. İkinci sayfa. Birazcık kökenden yaratık.
Sen niye Android yani? <clears throat> Tamam bırakalım ya. Etiket. Sonra bundan sonra koyacağım. Bilgisayarda ayarlayıp girmek lazım. Şimdi konuşabiliyor muyum bununla? Mesela etkileşime girebiliyor muyum? Hı hı. Hiçbir şey yapamıyorum. Kamerayı değiştirdim ama. Evet. Çocuklara bakalım. Buraya girme, oraya girme kardeşim ya. Hem oynuyorum, hem yayın yapıyorum. Zaten oynayacağım. Öyle oyun bedavadan oyun oynamaca. Yok. Doğal. Bak bir izleyici. Sony. Statik bir izleyici ya. Kaçırma yani bu de. Kaçırma bu cevheri. Ne oluyor lan burada ya? Şaka maka göreve bakalım. yetmiş dokuz metre. Gidiyor burada.
Hurry up, you plastic idiots. I want this done by four.
Devam edelim. Aa, vay vay vay. Vay vay vay. Yeşil ışığı bekletiyor ya. Bu ne ya? Ya araba da geçmiyor ama abi ki. Neden geçemiyoruz? Araba da geçmiyor. Bakalım önce sağa. Sola sola. Acaba buradan basacağız mı yeşil ışığı? Ben buradan yürüyeceğim kardeşim. Aa. İşte robot o. Robot.
That's two fifty.
Sola gideceğim ama önce bir polis selam verelim. Onda da yaptırmıyor. Bari bir selam verseydik ya. Böyle. Detroit'te geçiyor olay. Detroit Amerika'dadır. N B A takımı vardır. Efsane. Ama Amerika'ya ait olarak ve zengin bir yer değil açıkçası.
This is supposed to be in bay seven.
Nerede lan bu yer?
Helal lan, kimse izlemiyor.
The androids!
Neyse biz zaten oyun oynamayacak mıydık oğlum?
All
Ya da o da çıkıyor bir kişi daha gelince.
sinners! The retribution technology corrupting
Biraz oynayalım. Sonra kapatırız. Part iki diye açarım. Zaten hedef böyle boş yapmak.
evil.
Robot robotu tanıyor mu? Bu da robot.
We by creating machines, but we are not God.
Gel lan buraya. İşte. Ben robotlarla etkileşime soksaydım ben.
We are nothing but dust.
Ne diyor bakalım.
We make these androids in our own image, but they only reflect the darkness in our souls. Why do you look at me so, demon? I know who you are.
Bak Android karşıtı. Bak bu dünkü seçime bir işaret olabilir.
I can see through you. You are the one by whom the evil will come.
Bunlar Cumhuriyetçi.
You are the one who will destroy Detroit.
İşaret.
Verily, I say unto thee, the day shall come when we will have to pay the price for our arrogance.
Ne yazıyor orada? Ban Android.
On that day, we shall have
Belirli Pace'ten sekiz yüz kırk yedi numara siparişi alalım.
idolatry.
Yapmayın.
We built these androids.
Bir kişi izliyor. Neredeydi bu yer ya? Burası değil mi? Ha, şurası. İlk oyunum, ilk yayınım insan olmak. Neden bu oyun? İnsan olmak. Çünkü ben YouTuber olmak diye bu oyunu <laughs> oynadım. Açalım. Bakın bak YouTube yayını açıyorum. Açamadım. Nasıl açıyor lan bu? Basıp A ve üç. A, bir dakika, okey. Ya okey. Bas. Bak, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben yapacağım. Tamam tamam anladım anladım. Oo. Oo. Kravat bence. Boyacı dükkanı. Bağla.
Identification verified. Here is your order number eight four seven. That will be sixty-three ninety-nine. Please confirm payment.
Vay be, o da banlayı altmış üç doksan dokuz. Öde. Demeden kaçamıyorum mesela, öyle bir şey yapma.
Payment confirmed.
Vay vay. Aa bunlar şey.
Transaction complete.
Black Mirror. Black Mirror. Bir tane bölümde böyle bağlanıyorlardı. Bir ara oyuna. Black Mirror bundan almış. Yeni sezon. Evet. Black Mirror son sezonun birinci bölümü aynı şey vardı.
Çıkalım bakalım. Ne satıyormuş burası? Hı. Müzik güzelmiş. Kapıyı açacağız umarım. Aç lan kapıyı. Tamam çözdük ya. Ha, kamera açısı değiştirmek böyle oluyor. Güzel. Evet değil mi? Hı hı. Hı hı. yirmi iki dakika başladı. sekiz dakikada oynarım. Yarım saat. Nereye gideceğim? Güzel olmuş değil mi? Türkçe altyazı olması iyi oldu. Eve giden otobüse bin. Yapma be kardeşim. Robot bile otobüse gidiyor ya. Yani oyunda arabamız olsun ya. Acaba robo, robobüs mü var? Robotların bindiği. Robotlara ücretsiz mi? Bu mu müzik mi? Vay vay vay. Robot. Robot bir dolar atsa komik olmaz mı ya? Etkileşime gir, gir bakın. Attırmıyor bak işte. İnce nokta bu. Bir dolar at. Orada böyle ver mesajı yani. Bir dakika sonra ilk oyunumuzu tamamlayalım. Vay, adam omuzu çekti. Güzel. Nice. Otobüs durağı bu tarafta değil. Önemli değil şu an kaç kişinin izlediği. Bazı yayınlar var bin kişi izliyor. Sabah kalkıyorsun altmış bin kişi izlenmiş. Anladın mı? Yere çıkıyorsun yayından. Dur ya. Burada bekleyeceğim. Bakayım durak nerede oğlum? Belki ters yön bu. Bak. Yanlış durakta bekliyormuş. Bu park oğlum. Ana park ediyorlar. Şarj oluyorlar. Galiba oyunu oyunu bitiren kalmadığı için kimse izlemiyor mu? Aynı anda Twitch'te de açabilirim ki ben.
Unutuyoruz. Neyse. Ne oluyor ya?
thirty-five percent unemployment, millions out of work.
Yapma. Direkt oradan geçtim.
You fuck you feeling, tin can?
Ya da
Hmm?
alternatif mi? Oradan geçecek miydim?
No kidding. Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
Kavga var.
Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up.
Ben gitmesem bu sahne olacak mıydı acaba?
Bilmem.
Onu bir daha oynayabiliyorum galiba. Seçenekten geri alıp. Bakacağım. Yapma. Bu adam Yüzük Efendisi'ndeki herfe benziyor ya. Son Yüzük Efendisi'ndeki.
Fuck your bitch ass up. Yeah, waste.
Ona benziyor biraz.
Do it!
All right.
Açıl oradan.
It's enough. Leave it alone.
Let us teach this bastard a lesson.
You damage it, I'm gonna have to fine you.
Oğlum madem bunlar böyle görüyor. Şu şey ışıklı tarafı kapat.
We're gonna take your job next. You see how you like it.
Bu da Sergio Rodriguez eski Galatasaraylı ya.
Let's go. Come on.
Futbol severler bilir. Benziyor baya. Bir daha gitsem mesela ne oluyor şimdi mesela bakalım. Niye geldin diyecek mi? Sonuçta biz bu oyunları boş yapmak için de oynuyoruz. Bak gene geldin desene ya kardeşim. İşte bunu Red Dead Redemption iki yapıyor. Dead Redemption iki olsaydı ne işin var burada derdi. Tesla. Bu otobüse bineceğim. Kaçıyor. Şu koş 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 koş. Son otobüs.
Customers are reminded that all androids must ride in the designated section.
Android Bennett diyor, almadı.
The bus is arriving. We hope you enjoy your journey.
Bakiye yetersiz galiba.
With showers expected this afternoon.
Oğlum Android Banıt'sa niye burada duruyor bu? Ben anlamadım ya.
Bu kapıdan gireceğim.
Ben
İleri.
buradan girmedi mi? Arka kapıdan. Kapattı. Aa, sahneyi, ara sahneyi yaşatmadığımız için. Bu biri de benziyor ama. O otobüsteymiş oğlum bak. Ama ben anlamadım ya. Android bilemez diyor. Android bindi. Çözemedim. Orada bir at. Yani anlamadım yani. Burası Detroit.
Ben C hiç. Acaba bunu geri alınca Marcus mu? Marcus otobüse bindi. Kaç dakika oldu? İki dakika daha ama hadi bitsin. Bugünlük ilk yayın bu kadar. Deneme. Bir kişi geldi. Bakalım. Sonradan kaç kişi gelecek. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Oyunlu geceler. Saat kaç? Evet, saat dokuz. dokuz on geçiyor. Buraya basıyoruz. Yayını durduruyorum. yirmi dokuz on iki.